Selam uykucu. Eski sevgilinin isimlerini duymadan asla uyumayacaksın. DM'den bana ulaştınız ve hepinizin eski sevgilinin isimlerini söyleyerek sizlere derin bir uyku uyumanızı sağlayacağım. Deliksiz bir uyku uyumak için hazırsanız başlıyorum. Mustafa, Mustafa, Mehmet, Mehmet, Ali, Ali, Hatice, Hatice, Elif, Elif, Şaban, Şaban, Yılmaz, Yılmaz, Onur, Onur, Meryem, Meryem, Emine, Emine, Uğur, Uğur, Yakup, Yakup, Fatih, Fatih, Kadir, Kadir, Mehmet Ali, Mehmet Ali, Sultan, Sultan, Yüksel, Yüksel, Ebru, Ebru, Seyhan, Seyhan, Melek, Melek, Adem, Adem, İbrahim, İbrahim, Süleyman, Süleyman, Bekir, Bekir, Şerife, Şerife, Hanife, Hanife, Özcan, Özcan, İlhan, İlhan, Emre, Emre, Zeliha, Zeliha, Esra, Esra, Muhammed, Muhammed, Halil İbrahim, Halil İbrahim, Cemal, Cemal, Fikret, Fikret, Büşra, Büşra, Sibel, Sibel, Asiye, Asiye, Gizem, Gizem, Özlem, Özlem, Servet, Servet, Olcay, Olcay, Ayhan, Ayhan, Gülcan, Gülcan, Filiz, Filiz, Gülsüm, Gülsüm, Gökhan, Gökhan, Hasan, Hasan, Güngör, Güngör, Tutu, Tutu, Deniz, Deniz, Yaşar, Yaşar, Rukiye, Rukiye, Dilek, Dilek. Bakayım başka kimler varmış DM'imde. Abdullah, Abdullah, Ramazan, Ramazan, İsmail, İsmail, Songül, Songül, Demet, Demet, Çiğdem, Çiğdem, Ayten, Ayten, Emre, Emre, Mahmut, Mahmut, Ümit, Ümit, Hacer, Hacer, Yücel, Yücel, Umut, Umut, Bengisu, Bengisu, Enes, Enes, Mert, Mert, Yiğit, Yiğit, Özge, Özge, Duygu, Duygu, Ali Osman, Ali Osman, Rüya, Rüya, Samet, Samet, Aleyna, Aleyna, Berfin, Berfin, Eylül, Eylül, Hülya, Hülya, Kübra, Kübra. Bakalım başka kimler varmış DM'de. O kadar çok var ki. Kerem, Kerem, Oğuzhan, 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 Serkan, Serkan, Yunus Emre, Yunus Emre, Enes, Enes, Furkan, Furkan, Recep, Recep, Ömer, Ömer, Gamze, Gamze, Melike, Melike, Nehir, Nehir, Sudenaz, Sudenaz, Zehra, Zehra. Bakıyorum, bakıyorum. İbrahim, İbrahim, Caner, Caner, Adem, Adem, Abdullah, Abdullah, Hatice, Hatice, Medine, Medine, Pınar, Pınar, Tuana, Tuana, Yasemin, Yasemin, Hiranur, Hiranur. Evet arkadaşlar, şimdi hepiniz eski sevgilileriniz ismini duyduğunuzda mışıl mışıl uyumuş olacaksınız. Ve şu anda da eminim ki isimleri saymaya başladığım andan itibaren uyumaya başladınız. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tatlı rüyalar. Beni izlemeye, dinlemeye devam edin. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.